Yukarı gelir misin, konuşmamız lazım.
Tamam hayatım, birazdan gelirim.
Hemen Sadık.
Ay gene neler oluyor bu evde sabah sabah?
Yok bir şey. Betüş'e taşınmayla ilgili fikirlerimizi anlattık. Sanırım babamla onu konuşacak.
Ne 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 ne? Yani babası gidince oğlum benimle gelmeyecek mi? O Tuğçe ile evlenip burada mı kalacak? Üstüne üstlük okulu da mı bırakacak?
Bak Sadık, işler iyice sarpa sarmaya başladı. Bence şu kararını bir daha gözden geçirsen çok iyi olacak.
Hayatım bilemiyorum, kafam karma karışık. Ben bir yerde bir hata yaptım ama nerede?
Ben sana söylemiştim. Ya her şey para değil, her şey daha çok kazanmak değil.
Şekerim, bunun böyle olduğunu ben de biliyorum. Ama bu işi alırsam hayatımızı garanti edebileceğimizi falan düşündüm.
Onlar için sevdikleriyle beraber olmak çok daha önemli. Ah, aslında biliyor musun? Benim için de öyle.
Sahi mi?
Sadıkçım, bu işin senin için ne kadar önemli bir fırsat olduğunu biliyorum. Ya sırf kararını etkilememek için kendi fikrimi söylemiyorum bile. Çünkü, çünkü eğer bunu yaparsam sana haksızlık edeceğimi düşünüyorum. Firuze'den, Suzan Hanım'dan, kafeden ayrılmak benim için de çok üzücü. Ama yine de şunu bilmeni istiyorum ki... eğer mutlu olacaksak seninle dünyanın öbür ucuna bile gelirim.
Betüş.
Lütfen kendi içindeki sesi dinle. Ve seni ne mutlu edecekse onu yap. Ama bunu yaparken çocuklarımızı da düşün. Eğer taşınmamız gerekiyorsa taşınırız. Ama bunları onlara başka bir dille anlatmamız lazım.
Tamam Betüş. Tartışmamızın hiçbir anlamı yok artık. Karar verdim. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Ne?
Evet. Yalnız sakın şimdi söyleme çocuklara bunu, tamam mı? Ben dönünce birlikte söyleriz. Zira onları çok daha büyük bir sürpriz bekliyor.
Ay, nereye? Ne sürprizi?
Hayatım, ofise gidiyorum. Yani malum Umur Bey'e eşyalarımı toplayacağımı söylemiştim. Yeni işe de gidemeyeceğime göre işsiz kaldım.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.